Kızlarıma şöyle bir Dyson almıştım. Saçlarını yapsınlar diye. Gerçekten de çok faydalı oldu ve çok mutlu olmuşlardı. Bu şekilde başlıkları vardı. Şu ikisi benzer, çok arasında bir fark yoktu. Düzleştirirken zaten en çok bunu kullanmışlar, bunu pek kullanmamışlar. Bu kenarda atıl kalmış, üzerinde hiç saç yok. İşte bunu biraz kullanıyorlardı. En çok kıvırcık sevdikleri için de bunları kullanıyorlardı. Kızım evlenip gidiyor yakında. Onun için kendisine yeni bir Dyson aldı. Arasındaki farkı göstermek istedim. Bu bununla aynı. Bu hiç kullanılmayan yerine böyle bir parça eklenmiş bu yeni seride. Bu yine diğeriyle aynı. Kızlar kullandıklarına göre bu iş yapıyor demek ki. Bu daha büyük diğerinden. Bu da çok kullanılmış, üzerinde saç var. Sanıyorum daha uzun saçları daha dalgalı yapmak için daha faydalı olacaktır. Biraz daha kısa saçlar için belki bu daha kullanışlı olur ama daha uzun saçlara daha iri bukleler verebilmek için, iri dalgalar verebilmek için bu daha faydalı olur diye düşünüyorum. Yine uzun saçlar için, iri bukleler için kullanılan bu aparat diğerinde de vardı. Dolayısıyla burada en büyük farklardan biri bunun ucu daha ince, daha konik bir biçimde geliyor. Faydası ne olur? Sardık sardık çıkarırken çok kolay çıkmasını sağlar. Ben de kendim ara sıra yapıyorum ve bunun faydalı bir aparat olduğuna ikna oldum. Şunun tam olarak ne işe yaradığını henüz denemedik. Diğer gövde, ana gövdede diğeriyle aynı. Sadece renkler değişmiş. Boyut olarak veya elle tutma olarak herhangi bir farkı yok. Kutuların rengi değişmiş. Ha siyah ha kraliyet mavisi fark etmiyor. Bunda da renkler diğerinde farklıydı. Bu daha farklı. Renk çok önemli değil ama işlevsellik çok önemli. Ben bir güzellik öğretmeni olarak yani bu evinizde varsa kuaföre çok gitmenize gerek yok diyorum. Yani anca özel günlerde bir gelin topuzu yaptırmak için gidersiniz ama onun dışında her şeyi kendiniz yapabilirsiniz. Yani Dyson'ı övmek değil, ben bir influencer değilim. Yani Dyson'ın reklamını yapacak da değilim ama işe yarama açısından eğer bir anne kızını sevindirmek istiyorsa ve kızına güzel bir şey almak istiyorsa bir Dyson alsın derim yani.
Hani hep anneler günü var, anneler bekliyor, bir kızlar günü yok ama kızlarımız bizim bir tanelerimiz, kızçelerimize böyle bir saç şekillendirici alıp onları mutlu etmek güzel olurdu. Ben almıştım, çok mutlu oldular. Şimdi de kendi kendine almış. İkisinin arasındaki farkı göstermek istedim. Bu daha iyi bir seridir diye düşünüyorum. Mesleki bilgilerimden ve uygulamamdan. Bu bir kere saçı çıkarırken çok büyük pratiklik. Saç düzleştirmek için bunlar. Sanıyorum bu da kurutmaya da yarar. Hava veriyor. Düzleştirmeye de yarar. Tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Açıklamalara yazarım. Bunlar zaten diğeriyle aynı amaca hizmet ediyor ama daha iri bukleler için daha güzel olacağını düşünüyorum. Bir kuaför gibi çalışarak bununla saç da düzleştirirsiniz. Ona göre el hareketleri yaparak saçınızı elinizde ona göre hareketlendirerek hafif dalgalı da olur, düzleştirmek için de olur. Yani illa şununla düzleştirmeye gerek yok. Bununla da çok kıvırcık saçları daha açabilir kişi. O da maharete bağlı. Ama insanın işini kolaylaştıran bir cihaz. Özellikle böyle kendi kendine saçı sarıp da bukle yapması efsane. Evet. Bu şekilde hayırlı uğurlu olsun kızçeme inşallah. Darısı isteyen herkesin başına, Rabbim herkese nasip etsin.